Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Paralı Minecraft oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Paralı Minecraft. Ama hayatta kalmadı değil. Yaratıcı da. Ne istersek onu yapabiliriz. Tam köyün yanına doğduk ama o kadar yanına değil arkadaşlar. Buna emin olun. Uzakta doğduk biraz. Ama olsun, biz oraya uçtuk. Bilmeyen için de yaratıcıda uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Hayatta kalmada uçamıyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi ben kılıç alıyorum. Şuradan kılıcımız. Netherite kılıç. Netherite bot. Netherite pantolon. Netherite göğüslük. Arkadaşlar. Ekipmanlarımızı aldık. Şimdi de arkadaşlar goleme böyle yapıyoruz. Öldürüyoruz. Kesiyoruz. İşte demir çıktı. Çiçek yok oldu. Arkadaşlar sorun mu? Değil. Sorun değil. Çiçek yok oldu. Minecraft'ta eşyalar çok fazla sürede durarsa yok oluyor. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir deneme yapacağım. Kendimi hayvanlar arasına sıkıştıracağım. Ve elektriğimi takacağım, uçacağım. Bir de yanıma hayvan roket alacağım. Tabii ki uçarsam yönümü yapayım diye. Şimdi bir sürü ne alsak, tavuk alalım. Arkadaşlar bir sürü tavuk alacağız. Tavuk aldık. Şimdi çukurumuzu açıyoruz. Şöyle. Sanırım biz yanlış hayvana yaptık. Durun. Bir bak deneme. Deneyeceğiz. Arkadaşlar deneyeceğiz. Elimizi koyuyoruz, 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 koyuyoruz. Tam koyduk. Şimdi evet. Koyduk bir sürü arkadaşlar. Koyduk, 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 koyduk. Şimdi bakalım lag olacak mı?
Evet arkadaşlar. Bu yalan. Yalanmış. Ne koyduk? Tavuk koyduk. Olmadı. Arkadaşlar. Olmuyor. Bir de şimdi uçacağım sizlerle. Yükseğe gidiyorum. Durun. Evet, uçuyoruz. Köylerin evini yıktık sanırım. Arkadaşlar fazla sorun etmeyin. Zaten golemi kestik. Sarı almışız. Roket şu an. Güzel görüntü. Bakın. Görüyorsunuz zaten. Bakın. Kedi. Kedicikler. Hadi arkadaşlar bakın burada gölet var. At var. Minik kuzu en sevdiğim. Bakın. Yüzünü göster. Evet. Şimdi biraz tarlaları toplayacağız. Şaka. Ezdik. Ancak çünkü öyle alabiliyoruz biz. Şimdi o koyuncuk büyüyecek. Büyüme vaktin geldi koyuncuk. Besliyoruz. Büyüyor, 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 büyüyor. Ve büyüdü. Kalpler çıktı. Bu koyuncuk. Bunun adı koyuncuk. Şimdi bu evin içinde sandıklar var. Ben biliyorum. Bakın. Oo. Tekte 4 zümrüt çıkardık. Bakın samanlarımızı elimizden attık şu an. Envanterime koyduk. Envanterime koydum ben. Şimdi şu yıktığımız eve gideceğiz. Evet. Size bir şey göstermek istiyorum. Crafting table. Buradaki ne olduğunu düşündüğünüz mü? Ben bunun öncelikle bu balıkçı evi olduğu için burada ya banyo ya da balık tutuyorlar diye düşünmüştüm. Sonradan banyo olduğunu karar aldım ama ne olduğunu hala bilmiyorum. Siz ne düşündüğünüz yorumlara yazın arkadaşlar. Ne düşündüğünüzü bu ev hakkında yorumlara yazın. Hatta biz biraz bu köyü yok edelim arkadaşlar. Çakmak. Şimdi yumurtalardan hemen, evet.
Şimdi ben 2 dakika şurada bir şeye bakmam lazım benim arkadaşlar. İşte zaten gördünüz şunun ne olduğunu. Evet, bu. Bütün oyuncuların nefret ettiği şey bu. Güzel XP veriyor ama. Arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi her tarafı bunlarla kaplayacağız. Evet, kaplıyoruz. Bu köy Kötü Kehanet köyü olacak. Arkadaşlar. Hadi her yere yakıyorum. Yakıyorum. Evet, bütün evleri yakıyorum. Sandığına baktım. Evi yak. Sandığına bakamadım. Zar zor baktım. Evi yak, ev. Bu evin içini yakacağım. Çünkü o ev taştan bir ev. Evet arkadaşlar, şimdi şu garip şeyleri de yakacağım. Çok garip. Mahallenin ortasında bunlar neden duruyor hiç bilmiyorum. Şimdi en sevdiğim bu evi de yakacağım. Arkadaşlar, bu evin yine üstünü yakıyorum. Bu sefer üstünü yakacağım. Evet arkadaşlar, yak. Evet arkadaşlar, lütfen like atın. Videomuz burada bitiyor. Videomuz bitti hatta. Bir sonraki bölümü gelecek. İkinci bölümü gelecek. Emin olun arkadaşlar. Bay bay.